Ülke genelinde yeni yılın ilk dakikalarında dünyaya gelen bebekler ailelerine büyük mutluluk yaşattı. Tokat'ta Göktuğ Bebek 2025 yılının ilk dakikalarında dünyaya gözlerini açtı. 4 kilo 105 gram ağırlığındaki bebeğin annesiyle aynı gün doğduğu belirtildi. Bingöl'de Devlet Hastanesi'nde doğan 2024'ün son bebeği İkra olurken 2025'in ilk bebeği de Ömer oldu. Vali Ahmet Hamdi Usta aileleri ziyaret ederek bebeklere altın taktı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki yılın ilk bebeklerini ziyaret etti.
Nasılsınız? Hayırlı olsun.
Dünyaya gözlerini açan Defne, Hüma ve Asya bebeği ziyaret ederek altın hediye etti.
Genel olarak da yılın ilk bebeklerini ziyaret ediyoruz. Teşekkür ederiz. İnşallah.
Ziyaretin ardından da basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Hem annelerin hem bebeklerin sağlıkları gayet yerinde. Bu da bizleri mutlu ediyor. Biliyorsunuz hem yeni bebek bereketiyle beraber dünyaya geliyor. Özellikle anne ve aile dostu hastanelerde gözlerini açmaları gerçekten çok kıymetli. Burada çok mutlu anneler gördük. Gayet huzurlu, emin ellerde bebeklerini dünyaya getirmişler. İnşallah vatana, millete hayırlı evlatlar olur.